Vay be arkadaşlar, gelin gelin ya. Ya gerçekten arkadaşlar şöyle mesai çıkışı gelip oturunca insan yorulduğunu anlıyor. Ya iyi ki geldik buluştuk ha.
Vallahi ya, gerçekten iyi ki geldik buluştuk ha.
Değil mi?
Özlemişim sizi.
Aynen ya canım.
Nasıl gidiyor işler?
Nasıl gitsin? <clears throat> Ben bir firmaya teklif verdim işte, cevap bekliyorum ama bütçe falan tam geçmemiş herhalde. Biraz bekleyeceğiz işte.
Olur abi olur. Yani biliyorsun yani piyasalardaki dalgalanmalar falan bütün süreçleri uzatıyor. Uzatacak.
Evet.
Öyle diyorlar yani.
Ya haklılar tabii ya. Yani çok acayip bir piyasa şu anda. Çok karışık.
Bak geçen olan bir şeyi anlatayım ben.
Bir şey söyleyebilir miyim ya?
Ha.
Ne olur ekonomi gündemi falan tartışmayalım. Yani yeter artık zaten buramıza geldi.
Ha.
Yani ben çok haz etmiyorum bu durumdan. Boş boş konuşalım ya.
Ha.
Böyle boş konu bulalım, onu konuşalım. La futbol konuşalım.
Ha.
İzledin mi dünkü maçı?
İzledim. Ha, hakem yani maçı bir yerden aldı, diğer tarafa verdi. Bravo. Çifte standartın da bu kadarı kardeşim ya.
E kardeşim geçen hafta aynısı size oldu. Hani standart, hani standart, hani...
Bize.
Bir dakika arkadaşlar, yani futbolda o zaman ben sıkılıyorum yani.
Abi ha.
Ayrıca çok can sıkıcı. Devamlı aynı şeyi konuşuyorsunuz futbolda da.
O da doğru.
Doğru, o da doğru.
Yani başka bir şey konuşalım bence. Başka bir şeyler.
Aa, şey izlediniz mi? Dünkü olayı adam cep telefonuyla kaydetmiş hani. Açsana oradan cep telefonuyla kendi
Abi yok ne olur hiç bu konuya bir girmeyelim.
Yok yok ya, o kötü olan şeyi söyle.
Videosunu hiç ne olur açma şu bir şiddet mevzu. Biliyorum abi her gün yeni bir şiddet mevzu şu bu. Ben ne videosuna bakabiliyorum ne konuşabiliyorum.
Ben de var ya.
Rica ederim kusura bakmayın.
Yok abi ne demek?
Kusura bakma.
Arkadaşlar, ay Aslı'yı gördüm geçen.
Ah, hatırladım.
Hatırladınız mı? Çok selam söyledi size. Öğretmen olmuş.
Ya.
Evet, evet. Ama böyle üzgündü biraz ya. Atanamamış. Yazık kız hani bayağı böyle zor durumda kalmış filan. Ben yine gündemden konuştum ya. Atanamadı filan deyince pardon <laughs> kapatıyorum konuyu.
Daha nasılsınız?
Aman abi yok daha nasılsınız bir şey kalmadı. İnan ben böyle tıkandım ya, içim çekildi ya. İnan böyle yeni bir sohbet açacak halim kalmadı. Yani böyle nasıl söyleyeyim, yani benzini bitmiş araba gibiyim.
Heh, aynen ya, aynen ya.
Bak örneğin bile gündem içinde yani anladın mı? Gündemden bir türlü çıkamıyorum ya.
Ne yapacağız kardeşim, böyle yan yana oturup bön bön oturacak mıyız? Sohbet muhabbet etmeyecek miyiz? Bu nedir ya?
Ne bileyim abi.
<clears throat> Arkadaşlar pardon. Kusura bakmayın rahatsız ettim. Ya, deminden beri bir kulak misafiri oldum da. Aynı dertten muzdarip biri olarak ben size yardım etmek isterim.
Ne?
Aa, nasıl yardım edeceksiniz siz bize?
Benimle gelmeniz lazım.
Aa.
Bakın bana güvenin. Derdinizin dermanı nerede çok iyi biliyorum. Gelin benimle. Güvenin bana, gelin benimle.
Gelin gidelim çocuklar, ne muhabbet olur, gel yürü.
Ya bir deneyelim bak.
Rica ediyorum, gelin.
Hadi buyurun.
Bir dakika, bir dakika. Kardeş bir Bu saatte böyle izbe bir sokakta falan ne işimiz var bizim? Nereye getiriyorsun sen ya?
Abi korkma, korkma. Sizi burada inanılmaz bir adamla tanıştıracağım. Vallahi işinizin çözümü... Ha, geldi, geldi. <clears throat> Feridun abi. Abi ne haber?
Kardeşim, hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi, sağ olun. Abi, bu arkadaşlar ülke gündemi yüzünden sohbet edemez hale gelmişler. Şunlara bir yardımcı olsan.
Anladım, ben halledeceğim, tamam.
Sen de abi.
Kardeşim ben lafı hiç uzatmıyorum, hemen şunu al.
Bizde yok öyle şeyler abi.
Yok, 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 yok.
Yok yok yok. Ha?
Bu kadar panik yapacak bir şey yok. Memlekete yeni girdi. Çok güzeldir ha, dosta gider. Şuraları kolaçan et.
Ben de.
Kanada'da bir hayvanat bahçesinde nesli tükenme riski olan pandanın doğum yapması büyük sevinç yarattı. Tüm ülke bu şirin panda isim bulmaya çalışıyor. İsim önerileri ve basındaki yansımalarıyla 75 liraya bırakırım size bu gündemi.
Eyvallah. Ya birader bu, pardon bu ne satıyor bu adam?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ne oluyor ya?
Kardeşim, Feridun abi gizlice sınırdan başka ülkelerin gündemlerini sokuyor bizim ülkeye.
Nasıl bir şey? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Ben anlatayım kardeşim sana. Şimdi bizim ülkenin gündeminden sıkılanlar için böyle refah seviyesi yüksek Belçika, Norveç, İsviçre, İsveç gibi böyle ülkelerden ben kaçak gündem getiriyorum. Gündem kaçakçısıyım kardeşim ben.
Gündem kaçakçısı mı?
Aynen öyle.
Feridun abicim.
Kardeşim.
Abi ben arkadaşları getirdim. Top artık sende.
Tamam.
Beni de bir avantımı görürsün değil mi?
Sen şunu al devam et. Al devam et hadi.
Abi sen süper bir adamsın. Hadi kolay gelsin. Hadi görüşürüz.
Ne oluyor oğlum?
Arkadaşlar böyle bir şey kim neden satın alsın ya? Ben gerçekten anlayamadım. Şu an ne yaşıyorum?
Gir al değil mi?
Feridun abi.
Ha.
Norveç gündemi var mı abi?
Var al.
Norveç'te hobisini geliştirmek isteyenlere devlet tam 400 euro hobi fonu ayıracakmış. Sanat, botanik ya da spor gibi alanda hobisini beyan eden kişiler sorgusuz sualsiz desteği alabiliyormuş.
Yavaş lan yavaş çarptı çarptı çarptı. Acemi kullanıcılarda oluyor bu. Oğlum önünden almıyoruz. Yavaş yavaş oku lan tane tane.
Şöyle oturayım abi.
Sakin ol tamam.
Sanat, botanik ya da spor gibi alanlarda hobisini beyan eden kişiler sorgusuz sualsiz bu desteği alabiliyormuş.
Bak eline yüzüne kan geldi görüyor musun?
Oh! Ülkede hobisini uyuma olarak gösterenlere de bu fon verilmeli mi diye tartışılıyormuş abi. Oh be! Sonunda beni mutsuz etmeyen bir gündem buldum abicim.
Alayım kardeşim tamam.
Ücretini vereyim. Arkadaşlarla konuşurum ben bunu.
Adam uhu dedi gitti ya. Uhu dedi. Yani böyle ne bileyim fırından ekmek alır gibi gündemini aldı gitti.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Bir şey söyleyeceğim. Hobi de iyiymiş ha. Siz olsanız hangisini seçerdiniz?
Bak ben ne yapayım?
Kardeşim o öyle olmuyor yalnız. Başkasının gündeminden otlanmıyoruz. İstiyorsanız vereyim hemen.
Yok yok yok.
Sen bilirsin.
Kolay gelsin Feridun abi.
Evet. Gel canım benim, ne yapıyorsun?
Ay abi ya, vallahi hoşlandım çocukla ilk kez buluşacağım.
Ha.
Varsa elinde bir İsveç gündemi veriver be.
İsveç'im yok ya. Finlandiya'm var. Çok güzel, dosta gider, vereyim mi?
Ay Finlandiya.
Ha.
Bilmiyorum ki güzel olur mu dersin?
Kızım aynı gündem ben kendim de kullanıyorum zaten.
Aman abi ya. Geçen hafta da öyle dedim. Vallahi verdiğin gündemle muhabbet 10. dakikada kilitlendi kaldı. Böyle mal gibi bakıştık çocukla.
Ablacığım olabilir mi böyle bir şey ya? Bu gündemle benim bir ay sonra evlenen çift tanıdıklarım var. Bir sıkıntı olursa biz yerimiz belli, buradayız zaten. Al sen şunu.
Ay evlenen falan diyorsun abi ya.
Tabii canım, sen bak ona ya.
Ha. Finlandiya'da aileler bebeklerini bir gün boyunca -5 derecede dışarıda uyutuyorlar. Aa, uzmanlar bunun uyku kalitesini arttırdığını söylüyor. Ay abi bu iyiymiş be.
İyiymiş tabii kızım. Ben kendi evde çoluğumun çocuğunun önüne koymadığım şeyi sana niye vereyim ya? Biz bunu ailecek kullanıyoruz. Sen şimdi ilk buluşmada hemen soruyu soruyorsun.
Aa.
Sen çocuğunu uyutur muydun diye oradan muhabbet akıyor gidiyor.
Ha.
O tıkanmalar falan hep kullanıcı hatasından.
Ay hadi inşallah abi ben bu gündemle evlenirim diyorum. Ha ne dersin?
İnşallah, inşallah canım oğlum.
Ay canım benim. Hadi kolay gelsin abiciğim.
Hadi sağ ol.
Arkadaşlar adam bayağı sarımsak gibi ya. Her derde deva oluyor yani gündemleri.
Vallahi Elon Musk gelsin bundan girişimcilik öğrensin ha.
Abi estağfurullah ya. Gözümüz yükseklerde değil. Hani ben öyle çözümcül biriyim naçizane.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.